P K K kendisini mahvettiğini söyledi. Ee, bundan sonraki süreç acaba size göre ne olacak? P K K oradan tamamen dağdan aşağı mı inecek? Oradakiler buraya mı gelecek? Veya orada kendileri bir yaşam mı kuracaklar? Bu ne olabilir sizce?
Sürecin olumlu olabileceğini düşünenlerdenim. Ee, Kürt damadıyım. Ee, o bölgeye de hakim biriyim, tır şoförüyüm. Ee, hem Suriye'de hem Türkiye'de mutlaka olumlu yansımaları olacağını düşünenlerdenim. Ee, yaklaşık elli yaşına geldim. Siyasette de aram iyidir. Gündemi kesinlikle sonuna kadar takip edenlerden biriyim kendimce. Ee, bazı şeyleri bekleyip göreceğiz. Suriye'yi biraz daha beklemek gerekiyor. Suriye'deki gelişmeleri, yani bu Rusya, Ukrayna ve Avrupa Batı ekseninde e, Rusya'nın bize bakışıyla da alakalı şu an süreç olumlu gidiyor. Fakat bu yarın tersine dönerse ne olur? Tekrardan Rusya eskisi gibi P K K'yı destekler mi? Ya da işte Amerikan hegemonyasından çıkıp Rus hegemonyasına girer mi? Gibi gibi kapılarını açar mı? Fakat şu anki süreç olumlu gözüküyor. Ben bu kanıdayım. Ee, İsrail'in burada neyi olabilir? Müdahale konusunda zaten müdahale ediyor oraya. Ee, havadan karadan istihbarat aracılığıyla Türkiye'de çok yaygınlar. İsrail'in Mossad muazzam yaygınlar. Böyle düşünüyorum. Düşünenlerdenim. Biraz din objeli giriyorlar. Biraz bekle gör. Biraz olumlu. Ama genel kanaatim olumlu düşünüyorum.
Biz şimdi gazeteci olduğumuz için de sürekli böyle e, P K K sempatizanlarının İsrail bayraklarıyla yapmış oldukları mitingler vesaire gibi şeyler görüyoruz. Karşımıza çıkıyor bunlar hep.
Doğru.
Yani bu ne demek oluyor sizce? Nasıl bir şey?
Şöyle, e, Ramazan Kurtoğlu var, profesör hocamız. İlk defa dedi ki e, Yahudilerin nereye yerleştiğiyle alakalı bir kitap yazdığını söyledi. Bizim doğu bölgemizde e, hatta Ermeni tehciriyle işte Yahudi yerleşimcilerle çok eski. Yani bunlar çok eski. Orada Yahudilerin olduğu bir gerçek ve bunlar kripto bu ülkeye ihanet eden ya da bu ülkedenmiş gibi görünen, adı Ahmet, Mehmet, Muhammed, Mustafa olan e, Yahudi diyelim, Yahuda.
Ve kesinlikle e, İsrail'e çalışan ve kendi devletlerinin daha büyük coğrafyalara hükmetmeleri için çalışan kişiler bunlar. Ve bir başka düşüncem de şu Ermeni tehciriyle ve her ikisinde bağlantılı olarak Güneydoğu ve Doğu bölgemizde tabii Yahudi nüfusu çok daha az ama kripto Ermeni ve P K K ile birlikte İsrail'e çalışan Yahudi, bunlar her ikisi de aynı amaca hizmet ediyor ve ülkenin, ülkemizin önce doğusundan bir parçayı koparmak. Tüm gaye ve maksatları bu. Genel okumam bu yönde. Fakat hükümetimizin şu anda e, yürütmüş olduğu süreç en azından ülkemizin menfaatine ve lehine olduğu yönünde.
Anladım.
Fakat e, ilk üç yıl çok önemli diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu kadar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.